Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sabitzer'i alacağız ve deneyeceğiz. Şöyle bir Jorginho'nun yerine almayı düşünüyorum arkadaşlar. 110 gen olabiliriz umarım. Jorginho'nun yerine alırsak herhalde 110 gen oluruz ya. Hemen alalım arkadaşlar. Yani özellikleri çünkü bayağı bir iyi. Birkaç tane görev yaptım arkadaşlar. Bu görevlerde teke tek de çok zor ya. Hele hele karşı atakta zaten millet çoğu hileci. Hemen şöyle arkadaşlar Sabitzer'imizi alalım. 2150 puan biriktirdim. Kalan puanları da arkadaşlar seçkin yaz paketi açılımından oyuncular alacağız. Evet, şöyle bir pakete tıklayalım. Hemen yolumuza gidelim. Avustralyalı merkez orta saha Bayern Münih'ten Sabitzer 97 genlik takımımıza hayırlı uğurlu olsun. 18 milyon değerinde Sabitzer'i aldık. Hemen bir şöyle genini de yükseltmek istiyorum. Hemen şöyle Jorginho'nun antrenman seviyelerini ona aktaralım. Açalım. 132 antrenman aktarım ögesine ve 99'luk Sabitzer'imiz hayırlı uğurlu olsun. Hemen şöyle bir kadromuza yerleştirelim. Şöyle bir özelliklerine de baktığımızda zaten sadece defansif yönü Jorginho'nun daha iyiymiş. Ve hala 109 geniz çünkü bu arkadaş onlarla anlaşmıyor. Şöyle yapalım. Evet, şimdi böyle yapınca arkadaşlar görüyorsunuz hiç kimseyle anlaşmıyor Sabitzer. Şöyle yapınca en azından sadece Antony ile anlaşmıyor. Yani böyle yapınca daha makbul. Şöyle bir hemen özelliklerine de bakalım arkadaşlar. 109 gen oldu toplam. Hızı 108'e, şutu 114'e, pası 126'ya çıkmış. Çevikliği 115. Bitiriciliği 113 olmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar zaten çok iyi bir özelliği vardı. Hemen bir şunu antrenman maçında deneyelim arkadaşlar, bakalım. Sabitzer'i bir deneyelim. Daha sonra arkadaşlar ben buradan zaten büyük ihtimal seçkin temel yaz paketi alacağım. Ya da yani 95'lik en son Semedo'yu da alabilirim bir ihtimal. Hemen bir şöyle deneyelim şurada arkadaşlar Sabitzer'imizi. Siz hangi oyuncular aldınız arkadaşlar ya da hangisini almayı düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Yani zaten arkadaşlar bir tane video atmıştım, inceleme videosu, hangi oyuncular alınır hangileri alınmaz özelliklerini göstermiştim. Bundan sonra da arkadaşlar bir tane daha video atacağım. Ucuz fiyata iyi oyuncular. Bütün bölgeleri göstereceğim onda. Her bölgeden bir ya da iki tane oyuncuyu koymaya çalışacağım. En sonunda arkadaşlar en kötü kartlar derlemesi de atmayı düşünüyorum. Şöyle bir Sabitzer'imize bir bakalım.
Şöyle bir hemen şöyle bir yaklaşalım ceza sahasına. Ah, olmadı. Şöyle bir alalım. Tekrar Sabitzer'e. Şu topu Sabitzer'e bir verin. Şöyle bir sol ayağı, zayıf ayağıyla vuralım. Oy, çok güzel. Bu kart arkadaşlar çok iyi iş yapar. Gol sevinci, robot gol sevinci. Abi şu oyuncunun fotoğrafıyla oyuncunun alakası yok lan. Yani fotoğrafını bari oyuncunun yüzündeki gibini benzetin. Alakası yok. Şöyle bir hemen bir daha Sabitzer'le atalım ya. Sabitzer çok iyi. Şöyle Sabitzer ver abi. Çok iyi. Şöyle bir çok iyisin be. Oy oy oy, aldık. Şimdi bir de sağ ayağıyla vuralım. Hop. Ah be, onu nasıl uzandın lan Navas. Şöyle o Sabitzer'imiz kullanıyor köşe vuruşunu, çok iyi. Abi ver şuradan bir Sabitzer'e. Sabitzer Neymar'a çok güzel bir çalım. Şöyle bir abi sekti. Outmuş. Arkadaşlar Sabitzer alınır. Ben size söyleyeyim. Orta açması da çok iyi. Adam alınır. Her türlü alınır. Bir 110 gen olamadık. Ona üzülüyorum. Sabitzer aldık o kadar 110 gen olamadık. Şöyle bir gol yiyeceğiz gibi lan. Hah. Çok iyi Sabitzer, yürü oğlum bak sen oradan gider golü atarsın. Yürü, yapıştır yapıştır yapıştır. Şöyle bir çok iyi. Şöyle bir o kişi arasından da yersin lan onları. Şöyle şuradan köşeden. Ah be. Çok köşeye girdim. Çok köşeye girdim. Arkadaşlar maç bitince Jorginho'yu da satacağım. İsteyen de vardı. Yani Sabitzer'i arkadaşlar bence kaçırmayın. Yani daha istediğiniz diğer oyuncular varsa tabii ki onları alın. Ama eğer ki almakta kararsızsanız ve orta sahanızda kötüyse Sabitzer'i kesinlikle alın. Yani şimdi ben hangi oyuncu alsam diye düşünüyorum. Bakalım ikinciyi biraz daha biriktirebilirsem. 96 genlik oyuncuları alacağım. 97 genlikleri alamıyorum. Yani zor ihtimali. Abi Sabitzer nereye kayboldun? Sen şuradan bir Sabitzer'e bir görsene şu topu ya. Şöyle bir Sabitzer'le bir tane oğlum. Bir tane daha atacaktım. Atalım hadi atalım. Attık. Evet arkadaşlar oyuncu çok güzel. Ben bunu bir 99'dan 100 genliğe zorlarım. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar.
Hoşunuza gittiyse like atma butonuna tıklayabilirsiniz. Söylediğim gibi diğer videoda en iyi oyuncular derlemesini atacağım ve bir de gen yükseltme ile ilgili birkaç tane daha taktik vereceğim. Şimdi bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.